Başka biri olacaksın istemesen de. Tenine başka bir ten dokunduğunda. Gövden buluştuğunda başka bir gövdeyle. Başka bir nefesle karıştığında nefes. Başka bir olacaksın istemesen de. Gece uykunda ya da gün ortasında irkileceksin apansız bir duyguyla. Bir uçurumun kıyısında sendelemiş gibi Başka biri olacaksın İstemesem de Akışlarımın izini taşıyan giysilerin Tüketecek ömürlerini birer birer Değişecek yeri bir dolabın Pencerede bir çiçeğin Başka biri olacaksın istemesen de Dudaklarında benden sonraki bir çizgi tanımadığım bir ton gülüşünde ve artık beni unutmaya başlayan gözleri. Sonra, sonra başka birisi. başka bir.